Az önce konuştuğuma hoş geldiniz. Yine bir salı akşamı canlı yayında karşınızdayız. Sevgili seyirciler, o ne yapsa en iyisini yapıyor. Ve 30 yılı aşkın süredir onun imza attığı kendi alanındaki her şey kendi sektörüne damga vuruyor ve emsal teşkil ediyor. Bugün az önce konuştuğumda Türk pop müziğinin belki de en büyük yıldızlarından bir tanesini, bana göre en büyüğünü kendi kuşağı içerisinde ama eminim size göre de hiç tartışmasız en büyüklerinden bir tanesini ağırlıyorum. Kenan Doğulu konuğum. Kenan, hoş geldin.
Merhabalar efendim, iyi akşamlar.
Ya bunca yıldır yalvarıyorum sana şu programa çık diye.
Hakikaten öyle oldu.
Sonunda oldu be.
<laughs> İnanılmaz.
Sonunda oldu ya.
İlk programdan bugüne o kadar çok seyrettim ki her seferinde ne zaman acaba ne zaman, o zaman bu zamanmış.
Evet. Oh be, sonunda oldu.
<laughs> Evet.
<laughs> Kahveyle başlayalım önce, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Kahve senin eski yazdığın, yani senin repertuarında, fikir repertuarında çok eskiden beri var olan bir şarkıymış. Ama çok acayip bir yazlık şarkı. Klibi falan bayağı yaz geldi ve Kenan'ın şarkısı çıktı klibi.
Evet, çok tatlı oldu. Aslında pandemide tekrar hayata geçti. Çünkü ben eski demolarımı, eski şarkıları, fikirleri falan topladığım böyle listelerim var. Telefonumda, bilgisayarımda falan. Onların üzerinden geçerken ortaya çıktı. Ya bu ne kadar iyi şarkıymış ya, bunu bir oynaşsak, bunu bir yapsak falan deyip biraz konseptini değiştirdim. Biraz işte o birbirini göremeyen işte sırdaşların şarkısı olsun istedim. Uzun süredir birbirini çok sevip sevmesine rağmen bir araya gelemeyen, fiziksel buluşamayan, bir kahve içip sohbet edemeyen arkadaşlar için. Aslında bir aşk şarkısı değil yani. O yüzden böyle içimizi kıpır kıpır eden neşeli bir aslında buzlu kahve şarkısı değil. <laughs> Yaz kahvesi.
<laughs> Güzel, tam yaz kahvesi değil mi? Cold brew, çok güzel. Kenan, senin hayatımıza girişin aslında televizyon. 90'lı yılların başı değil mi yanılmıyorsam? Laf lafı açıyor Cem abinin efsane talk show'u, Türkiye'ye talk show'u hatta hani o 90'ların içerisinde anlatan program.
Müthişti.
Orada sahnede Kenan Doğulu diye biri vardı. Saçları uzun. Bize habire böyle nay yana nay nay falan yaptıran.
Evet, benim için çok büyük bir avantajdı. Her zaman çok minnettarım. Orada tanınmaya başladım. Yani sokakta yürüyemediğim zamanları hatırlıyorum.
Yaş kaç?
İşte 16'ydım. Onu daha legal bile değildim. İşte arkadan çaktırmadan beni sokuyorlardı. Paramı falan zarflarda <laughs> veriyorlardı. Kendi bestelerimi ilk defa söyleyebildiğim ve bunu tabii ulusal televizyonda yapabildiğim için de çok büyük bir fırsattı. Beğenmeyen dinlemesin diye bir grubumuz vardı. Her hafta Cem'in programında.
Evet.
Cem'in prodüksiyonu, stüdyosu vesairesi var. Yani Jay Leno'yla falan yarışacak seviyedeydi. Zaten şakaları, parodileri, müziğe olan ilgisi, konukları her zaman üst düzeydeydi. Ve gerçekten o zamanlar hani Rüstem Batum, işte Beyazıt, Okan, Cem bu işin ilk başları, bu şovları yaparlarken ben de o fırsatla televizyonla tanışmış oldum. Haşır neşir oldum. Her hafta gidip çekimler yaptım, insanlarla tanıştım.
Tek kanal gibi değil mi? Yani bir tane özel kanal vardı.
Evet.
Ben yanlış mı hatırlıyorum? TRT'de bir tane özel kanal vardı ve Yani Laf Lafı Açıyor yayınlandığında bütün Türkiye onu seyrediyordu.
Bir özel kanal vardı. Herkes bizi seyrediyordu.
Ben ilk Tak Etti Canımayı orada dinledim ve bekledim albüm çıksın diye.
Doğru.
Ya albümdeki de benim şarkım oydu ama sonra albümü bir dinledik abi.
Çok ilginç bir şey söyleyeceğim sana. Bir daha çünkü bir fırsat olmayabilir. Tak Etti Canıma bir Ozan'la benim ortak bestemizdir. Müziği Ozan'ın, sözü benim ve sattığımız ilk şarkıdır. Yani prodüksiyonunu, müzikten para kazandığımız ilk şarkı. Aslında Nükhet Duru istemişti bizden o şarkıyı. İlk de Nükhet Duru söyledi benim şarkıdan önce. Benim albümden önce. O yüzden öyle bir taraftan benim için ayrı bir kıymeti de vardır.
Muhteşem. O şey nasıldır mesela? O nay yana nay na. O nereden geldi?
O böyle bir dışarı üç içeri hareket yapıyor.
Evet tabii beşi. O nereden geldi sana mesela?
<laughs> Ya o aslında çocuk, şimdi bugün artık TikTok'ta herkes dans ediyor, şarkıların kendi dansları var vesaire. Biz televizyonda bunu insanlara anlatırdık. Sonra konserlerde binlerce kişinin aynı dansı yaptığını seyretmek bana çok mutluluk verirdi. Şarkıların kendi oyunları, kendi bazı rutinleri olsun isterdim. Ben mesela dara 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 da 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 falan gibi herkesin alkışladığı öyle şeyleri yaratmak, yapmak, yerleştirmek için bir gayret sarf ederdim açıkçası.
Evet.
Tak Etti Canıma da aslında tel sarar kızım, tel sarar gibi hepimizin içinde olan bir işte, bebeksi bir içgüdü, herkesin aslında bilinç altından kalma bir hareket ve hangi ortamda olursan ol tek elini kaldırıp katılabileceğin bir şey.
Aa çocuk evet tabii. Ya inanılmaz abi, kaç yıl bak 30 yıl geçmiş üzerinden.
<laughs>
Ben Cahide'ye seni dinlemeye geldim geçen sene. Tak Etti Canıma çalarken sen daha hiçbir şey söylemeden herkes başladı.
Hemen kalkış.
Ya abi 30 yıllık bir bilgi, kadim bilgi artık yani öyle söyleyeyim sana. Yani nay yana nay nay.
Ya zaten konserlerde de bilenler bilmeyenlere anlatsın diye giriyorum konuya biliyorsun o tip şarkılarda.
Tabii.
Çocuklarına çünkü insanlar özellikle bir dönem benim konserlerime gelemeyen bir kalabalık oldu. Gerçekten dinleyicilerim kendi hayat dertlerine düştüler, iki çocuk büyüttüler, iş yerleri işte işleri düzenlerini kurdular vesaire. Şimdi çocuklarıyla gelmeye başladılar. Ve çocuklar da maruz kaldıkları bu şarkıları çünkü arabalarda, partilerde, doğum günlerinde, düğünlerde, teknede, yazlıkta, orada burada her yerde duyup aslında bildiklerini bilmedikleri şarkıları, bildiklerinden haberleri olmadıkları şarkıları konserde duyunca ister istemez hemen katılıyorlar ve bu bana keyif veriyor.
Biz Kenan Doğulu kapağı yaparken dergide, bizim dergi toplantılarında böyle hep böyle herkes böyle bir muhalif tavır içinde olmayı şey yapar ki emin olalım kapaktan diye. Kenan Doğulu kapağı yapmaya karar verdiğimizde Ayça işte diğer arkadaşlar falan işte Kenan Doğulu konuşuyoruz falan. Hepimiz seni çok seviyoruz. Hepimizin arkadaşısın ama bir yandan da Kenan Doğulu kapağı yapmaya emin olmamız lazım. Kenan Doğulu kapağı yapacağız falan diye. Kim söyledi bilmiyorum. Dediler ki kaç tane Kenan Doğulu şarkısı biliyoruz yazalım.
Buyurun. Test.
Bak bizim en küçüğümüz o zaman kaç? 19 yaşında bir stajyer arkadaşımız vardı bizimle beraber. 19. En büyükleri de benim. Yaş 45 o zaman. 117 ya da 137 emin değilim.
Wow.
Şarkını yazdık kağıda.
İnanılmaz.
Abi sen kaç şarkı yaptın?
<laughs> Ya 450 civarı, 450 en son kahve de çıktı filan böyle hani 450 ile 460 arası resmi şarkı var. İçlerinde bazılarının versiyonları, remixleri olanlar, işte akustik versiyonları falan da katarsak bu rakam benim söylediğim hani MSG'ye bildirdiğimiz meslek grubumuza, bizim meslek birliğimize bildirdiğimiz rakamı söylüyorum.
400 şarkı resmi olarak hepimizin dinlediği.
Yani yaklaşık olarak 420 beste olabilir.
Bunun ama kaçı şeydir böyle Kenan Doğulu deyince yani arka arkaya söylediğimiz kaç tanedir?
Ya o en objektif olabilir miyim bilmiyorum çünkü ben bu konularda biraz mütevazı olmaya <laughs> alışkın bir insanım.
Onu sen en objektif sen bilirsin.
Galiba 100-110 tanesi. Çünkü ben konserlerde söylediğim zaman 45 şarkı falan azaltmaya çalışıyorum. Ama hızlı hızlı söyleyip potpourriler yapıp onları bir kendi içlerinde geçiştiriyorum vesaire falan. Yani mümkün mertebe nakaratlarını da olsa bazı insanların sevdiği şarkıları konsere sığdırmaya çalışıyorum. Oradan biraz kerteriz alıyorum. O şekilde bile çok zorlanıyorum. Gerçekten en az 100-110 tane aktif sürekli çalınan, kendi başına repertuara girmeyi hak eden ama bir şekilde o fırsatı bulamayan çok fazla şarkı oluyor.
Ben valla burada hiç salacağım kendimi. Ki ben Kenan Doğulu konserinde ergene dönüyorum. Baya ben böyle şey yapıyorlar yani insanlar böyle diyorlar ki kendine gel bu ne falan. Ya elim abi telefonu alıyorum, şans meleğim çaldı mı beni kimse tutamaz. Bak ya devletin kolluk güçleri hariç bana kimse engel olamaz abi. Alırım ben bu telefonu, kamerayı çevirir gider senin önünde çekerim o videoyu.
Ya çok tatlısın, çok teşekkür ederim.
Ama o ruh hali çok acayip. Şey yani mesela yıllardır 90'larda şey hatırlıyorum ben işte yerin ismini söyle bana.
Şaziye mi?
Şaziye, ondan önce Kapkara.
Kapkara.
Yani Kenan Doğulu'nun mesela o zaman da Kenan'a gitmek diye bir şey vardı abi. Hatta müthiş laf vardır. Yani sizin aranızda bu bilinir mi bilmiyorum. Kenan'ın after'ı olmaz diye bir laf vardır.
Ben bunu <laughs> bilmiyordum.
Bilmez misin?
Hayır, demin birisi söyledi.
Bak bunu öğren abi.
İnanamadım. Çok hoşuma gitti.
Kenan'ın after'ı olmaz yani.
<laughs> Kenan'ın after'ı olmaz, çok iyi.
Tabii yani gidersin bir yere ondan sonra after başka bir yere eğlenmeye gidersin ya. Kenan'da yoktur abi o. Kenan'a gidersin ve eve gidersin uyumaya.
Ben de çünkü doymak bilmeyen bir şarkı söyleme ve eğlendirme açlığı var ve bu geçmiyor ilginç bir şekilde. Yani mesela işte dün Harun ve Teoman'la bir sohbetimiz vardı. Abi bu kadar uzun sahnede kalma. <laughs> Sen artık yani 20 yaşında değilsin. Bak bunun önümüzdeki yıllar biraz kendine dikkat et. Kendini arakla falan yapamıyorum yani. Yani hem uzun süre kalıyorum sahnede hem de çok enerjik bir konser geçirmeye çalışıyorum, gayret ediyorum. Seyirciye de o geçiyor. Mutlu şarkılar çok yapmışım. Mutsuz, en az mutlular kadar mutsuz ya da üzüntülü şarkılarım da var.
Var ya.
Ama mesela konserde onlara yer kalmıyor, zaman kalmıyor. O eğlencede hep bizi böyle bir biraz yüksek, biraz yüksek bir tempoda konser yapmaya sebep oluyor.
Şeyi Bugünüm Sensiz Geçtiği benim en böyle sevdiğim 20 Kenan Doğulu şarkısından biridir. Rahmetli babanla çok ilişkisi olan, bunu vaktiyle yazmıştım dergide, o yüzden biliyorum bir şarkı.
Evet. Hı.
Onu konserde söylemiyorsun.
Onu ben hayatımda bir kere söyleyebildim.
Canın acıyor herhalde şarkı söylerken.
Evet, çünkü yazdığım zaman o gerçek benim ilk yaşadığım duygular 92 senesiydi. Yani herhalde ilk bestelendiği sene 87 ile 90 arası bir sene. Bu ne demek oluyor anlıyorsun işte 15-16 yaşlarında falan yazılmış bir şarkı. Bazen de zaten o şarkı bana nasıl gönderildi, hangi güç tarafından yazdırıldı falan diye ilginç bir şekilde düşündürüyor.
O ne güzel bir yazıydı ya.
Çünkü o yaştaki bir çocuğun öyle laflar etmesi de bana şu anda biraz garip geliyor açıkçası.
Cehennemde bir asırdı sanki.
<laughs> Filan.
İnanılmaz.
O hep o güne götürüyor beni. O yüzden bir kere söyleyebilmeye çalıştım. Şarkının sonuna doğru falan yine duygulanıp ağlayıp bitiremedim şarkıyı. Bir gün söyleyeceğim inşallah onu.
Kurşun adres sormaz ki.
Kurşun Adres Sormaz ki'nin aslında hikayesi çok değişik. Bir gün uyandığımda neyse oralara girmeyeyim, anlatmak istemiyorum ama şöyle tatlı tarafından söyleyeyim.
O bir klibi vardı onun. Çok şey bir klip. Yani çok böyle anlamlı bir klipti o.
Kurşun Adres Sormaz ki'nin klibini aslında Uludağ'da piyanoyla çektik biz. Dağın tepesine bir piyano koymuştuk. O zamanlar yine o yaşlar çok tabii her şeyden etkilendiğim, fazlaca duygusal olduğum, çok duyarlı olduğum yaşlar. Okuduğum her gazete haberi, her şehit haberi, her problem, dünya üzerindeki her savaş, her kavgaya çok taktığım zamanlardan yazılmış bir şarkı. Kurşun Adres Sormaz ki sabaha karşı herhalde saat böyle 6:20 geçe falan bitirdiğimi zannedip defteri kapattım. Yattım. 8.30-9 gibi kalktım, okula gitmem gerekiyordu. Aynı zamanda lise okula gidiyordum. Hatırlamıyorum hangi okula şimdi. Çok fazla okula <laughs> gittim arada. Yan komşum Mine Hanım, ben tam kapıdan çıkarken dedi ki dün akşam yaptığın şarkı dedi çok tutacak dedi. <laughs> Ben acaba hani kinayeli mi söylüyor, çok hani gürültü yaptım, başımızı şişirdim falan diye. O günden beri her onu gördüğümde o şarkıyı söylerim. O hiç unutmadığım bir anıdır mesela. Yani komşularımız da bizimle her zaman bu şarkıları ilk günlerde, ilk zamanlarda duyuyorlar. O günden beri o şarkı benim için çok kıymetlidir.
Şey vardı. Üzülme boş yere.
Evet, Üzülme Başı.
O da ilk albüm değil mi?
İlk albüm. İlk albüm.
O da müthiş bir şarkıdır mesela.
Yazmışsa bozmak olmaz.
Yazmışsa bozmak olmaz.
Evet, Ozan'ın bestesidir o. Sözlerini benim yazdığım bir şarkı.
Muhteşem bir şarkıdır.
Evet, çok severiz. Hala da çalıyoruz, söylüyoruz. Versiyonları yapılıyor, insanlar coverlıyor. Sahnelerde söyleniyor.
Televizyonla seni tanıdık ama sen televizyona çıkmıyorsun uzun süredir. Niye çıkmıyorsun?
Televizyon çok değişti çünkü. Yani inan bak, gündüz kuşaklarında göbek atan insanlar vardı. Neşeliydik, gülüyorduk, eğleniyorduk. Hani Rüstem Batum vardı, Ferhan Şensoy vardı, Levent Kırca seyrediyorduk.
Tabii.
Mehmet Ali Erbil, Çiğdem Tunç şovlarında ben neler yaptım, parodilerde oynadım. Aslında tam bir televizyon çocuğuyum. Ulusal'ın çektiği programlarda defalarca parodilere, tiyatrolara, oyunlara katıldım. Bir ara hatta dalga geçiyordu arkadaşlarım. Haberleri de sen sunacaksın yakında <laughs> falan diye. Kanal 6'dan Show TV'ye, Show TV'den ATV'ye, ATV. Yani her yeri gezer, her yerde olurdum, çok severdim. Ama son zamanlarda nezaket biraz sınırını aştı. Bir kavga, dövüş, sinir ortamı artık hep mühimmat, teçhizat, işte hava koruma sistemleri, savaş planları falan konuşulan bir hale dönüştü. Spor programlarında bile kavga çıkıyor.
Asas spor programlarında çıkıyor.
<laughs> Feci bir şekilde yani. O yüzden böyle birazcık maalesef kendimizi anlatabileceğimiz, neşeleneceğimiz, güleceğimiz, rahat rahat şaka yapabileceğimiz ortamdan uzak bir durum olmaya başladı. O yüzden de kendimi çektim diyeyim açıkçası. Böyle hani Jimmy Fallon, Jimmy Kimmel gibi, yani Trevor Noah gibi şovlar yapan, Beyazıt Öztürk gibi, hani Beyaz Show gibi şeyler falan olsak biz de kendimizi anlatmak, insanlarla konuşmak, insanlara nasıl bir insan olduğumuzu anlatmak, işte işlerimizden bahsetmek çok isterdik. Ama maalesef biraz öyle bir tatsız tuzsuz, gergin, sinirli bir duruma dönüştü.
Neye gülüyorsun Kenan mesela? Şu an seni en çok ne mutlu ediyor?
Talk şeyleri çok seviyorum. Stand-up seyretmeyi çok seviyorum. Gitmeyi de çok seviyorum. Canlı olarak seyretmeyi çok seviyorum. En son Cem Yılmaz'a gittim. Yine çok feci eğlendim. Deniz Göktaş'a çok gülüyorum bu ara.
Aa, Deniz'i çok seviyorum ben.
Harika. Tolga Çevik, Ata Demirer, hani Türkiye'de aktif olarak şu anda takip ettiğim, seyrettiğim insanlar. Elimden geldiği kadar kendimi güldürmeye çalışıyorum. Amerikan dizilerine çok yükseliyorum. İşte her fırsatta iyi bir komedi çıkarsa çok seviyorum. İşte Big Bang Theory mesela bir favorilerimden. İşte How I Met Your Mother, özellikle Friends hayatımın galiba dizisi olabilir. Yani sürekli seyrederim.
Çok güzel.
Yani neşelenmek istediğimde, keyifsiz olduğumda, konserden önce falan bile bir bölüm yeter bana.
Bak şimdi bu isimleri söyledin. Yılmaz abi seyrediyor musun bu arada İnci Taneleri?
Yılmaz, İnci Tanelerini de seyrediyorum ama tabii şimdi komediden girdiğimiz için esas benim için Yılmaz, özellikle özel hayatımızda o kadar büyük bir komedyen ve o kadar esprili bir insan ki en çok güldüğüm karakterlerden, dünya üzerindeki arkadaşlarımdan bir tanesi gerçekten de.
Ben de çok severim Yılmaz abi. Çok da iyi Beşiktaş'tır bu arada. Onu da parantez içinde söyleyeyim. Senin doğum gününde Yılmaz abiyle bir konuşmam var. <laughs>
<laughs> Evet, bu konuya geleceğimizi biliyorum.
Bayağı bir magazinde falan döndü dolaştı. Ya ben Yılmaz abi çok seviyorum. Kendisi de çok iyi bilir. Ve o konuyla ilgili de çok görüşüm sabit. Hiç kimseyi ilgilendirmeyen bir şey bu. Yani Yılmaz abinin hayatımıza o kadar çok kattığı şey var ki.
Bak.
Kendi kuşağı arasında bir kere çok özel bir adam.
Çok.
Yılmaz Erdoğan sayesinde hayatımıza giren o kadar fazla gülmece var, o kadar fazla yetenek var ki Yılmaz Erdoğan kendi başına müthiş bir herif zaten.
Şahane bir insan.
Ama o konuşma, senin oradaki şakan, ya o zaten çok samimi bir ortam. Yılmaz abi de onu çok güzel böyle aldı, hani bir konuşma oldu ama o birazcık böyle magazinde döndü dolaştı, orada ne oldu bir anlat.
Evet. Ya aslında soruda da ayıp bir şey yok, cevapta da ayıp bir şey yok, durumda da bir gariplik yok.
Yok.
Bence oradaki yanlışlık onu affedersin sızdıran, çeken, o andaki o intim andaki özel zamanımızı paylaşan arkadaşım utanmalı diye düşünüyorum. Çünkü biz böyle evde hani eskiden herkes buluşur eder falan ama kimsenin elinde telefonu olup da bunu çekeyim, şunu çekeyim, ben de oradaydım, buradaydım, bunu yayalım, herkes görsün, duysun falan gibi bir içgüdü yoktu. Aslında bizi oraya hangi nokta, ne zaman getirdi de herkes kendisini magazinci zannetmeye başlayıp da bunları avlıyor falan.
Evet.
O kısım biraz düşündürücü. Yoksa ne benim söylediğim lafta bir şey var, ne Yılmaz'ın ettiği cevapta bir şey var.
Yok tabii.
Birazcık orası tadımı kaçırıyor. Hatta bu konserlerde de dikkatimizi çekmeye başladı. Mesela konsere çıktığı zaman bir artist alkışlanmak ister. Son yıllarda yaklaşık herhalde 8 senedir falan diyeyim sana. 10 demek istemiyorum. Yani 8, hadi 8-10 senedir diyeyim. Hiçbir artist sahneye çıktığında alkışlanmıyor. Çünkü herkesin eli dolu. Herkes telefonla bir şey çekme anı yaşıyor. Evet, biraz çığlık, gürültü, hahuhi falan oluyor. <laughs> Ama alkış denen şeyi mesela özledik açıkçası. Ve benim biraz bu garibime gidiyor. Hafif böyle bir bilim kurgu dizisi var. Black Mirror gibi yaşamaya başlamak gibi. Hani bir teknolojinin birazcık affedersin kurbanı oluyoruz o anlamda. İlla ki paylaşacağım, ben oradaydım diyeceğim telaşı o anı yaşamaktan bizi alıkoyuyor.
Teknolojiyle aran nasıl senin? Yani kendi kişisel olarak Senin teknoloji hayatının neresinde?
Çok iyi. Teknoloji benim hayatımın neredeyse ortasında, tam göbeğinde diyebilirim. Çünkü işim çok teknolojiyle ilgili bir iş. Kendimizi geliştirmek için zaten hem stüdyoda hem özel hayatımızda teknoloji kullanmak zorundayız. Çünkü müzik ve teknoloji iç içe geçmiş bir şey. Stüdyodaki ekipmanımız, bizi hızlı hareket ettiren her türlü enstrüman bizim için çok büyük avantaj. Yaratıcılığımıza zaman kazandırmak çünkü bütün derdimiz aslında. Çünkü gün yetmeyebiliyor bazen. Düşündüğün şeyi hızlıca hayata geçirebilmek için teknolojiden faydalanman lazım. Ben öyle hani ay teknoloji şöyle böyle geldi elimizden işimizi alacak, AI geldi bizi ele geçiriyor, mahvolduk canım bittik filan gibi bir hallerdeki olan hayıflanan adamlardan hiçbir zaman olmayacağım diye düşünüyorum. Evet çok zor, takip etmek zor. Mesela ilk cep telefonu çıktı dendiğinde, çıkacak dendiğinde hatta ben haberini görmüştüm gazetede, inanamamıştım. Nasıl yani herkesin cep telefonu mu olacak? Her yer, gittiğin yer, dünyanın her yerinde sana ulaşabilecekler. Aa, iyi bir şey mi ya bu <laughs> falan diye düşünmüştüm. O günden bugüne geldik. Şimdi ilk albümüm çıktığında bana sordular plak basmayalım artık tutmuyor, satmıyor dediler. İyi basmayalım dedim. Kaset basmıştık o zaman. Sonra dediler ki işte artık CD satıyor, kaset basmasak olur mu? E tamam okey olur falan. Sonra dediler ki CD diye bir şey satmıyor artık, dijital olsa olur mu? E tamam olur dedik. Şimdi ona döndük. Yani aslında albüm zaten evet arada bir nadir hani gaza gelirsek.
Şimdi artık albüm de yok galiba, değil mi? Ya ben onu özlüyorum biliyor musun? Yani bir vakit ayırıp buna, hani bir sanatçının gerçekten benim ilgim olan birinin yaptığı, emek verdiği ve yayınlamaya değer bulduğu şarkıları arka arkaya dinlemek bana güzel bir rutin gibi geliyor.
Haklısın.
Çok yaşlı olabilirim gerçi. Ben...
Ben de uzun süredir albüm yapmama kararı almıştım kendi kendime. Çünkü albüm yaptığın zaman bir şarkı popüler oluyor, diğerleri sanki popüler değilmiş gibi algılatıyor.
Tabii.
Algoritma sıraya koyuyor hemen filan. Bu kadar sattı, şu sevildi, bu kadar dinlendi filan diye. Öyle olunca öbür şarkılar sanki biraz öksüz kalıyor, biraz çaresiz kalıyor. Hepsine klip çekemiyorsun, hepsine özenemiyorsun falan. Ama tek tek, tekli tekli devam edersen daha başarılı olabiliyor aslında şarkılar kendi işlerinde. Hem de daha aktif gözüküyorsun. İşte bu algoritma denen şeyin kudreti hep biliyorsun hızlı çalışmak, çabuk üretmek, çabuk tükettirmek. İşte 15 günde bir şarkı verirsen listelere girmeye devam ediyorsun. Ama işte 3 ayda bir şarkı verirsen o listelerden yavaş yavaş şarkında, kendinde, isminde geri plana düşmeye başlıyor teknik olarak.
Senin Kenan Doğulu'nun aşktan beklentisi ne?
Güzel soru sordun. Benim aşktan beklentim paylaşmak herhalde hayatı. Yani iki kişilik bir dünya kurabilmek, saygı, sevgi, beraber aynı yolda yürüyebilmek, hiçbir zaman yalnız olduğunu, yalnız olmadığını bilebilmek, öyle hissetmek, öyle yaşamak. Bu herhalde beklentim.
Senin bir ödül almıştın sen, böyle ikon ödülü gibi bir şey böyle.
Evet.
Orada Beren Hanım'ın yaptığı bir konuşma vardı. Ve senin gözün falan doldu bu şey, o güneş kolye ve bizi bir arada tutan o sonsuz olasılıklara teşekkürle başlayan şahane bir konuşma.
Ya.
Yani bunu oturup hani bizim dergide falan yazar, arkadaşlar yazsa yazarlar yani, öyle bir <laughs> metin. Çok etkileyici bir metindi. Şimdi aşk deyince mecburen evliliğe, işte Beren Hanım'a konu geliyor. Siz nasıl tanıştınız Kenan?
Biz aslında böyle bir partide tanıştık ilginç bir şekilde ama bizi bazı arkadaşlarımız bir araya getirmeye çalışıyorlardı. Hatta demin Yılmaz'ın lafı geçti. Yılmaz da onlardan bir tanesi. İlk de hatta onunla Belçim'in aklına geldik biz, acaba biz olur muyuz diye. <laughs> Ama karşılaştığımız an dünya durdu hani benim için. Biraz öyle bir hani aşıklık sistemim çöktü. <laughs>
<laughs> Mavi ekran mı?
O sistem çökünce aşık oldum yani, kilitlendim. Hani dilim oluyor işte, bir anda olduğu zaman anlıyor insan yani.
Nasıl çöküyor o sistem mesela? Ne oluyor o anda?
Benim için öyle oldu. Zamanın durması, her şeyin yavaşlaması böyle şey gibi, Matrix anı gibi filan bir şey oldu böyle. Ve o tanışmadan sonra işte 12 sene geçti. Artık 10 senedir evliyiz. Onun öncesinde de bir 2 senemiz var. Beren'in konuşmasına dönmek istiyorum. Arada onu atlamak istemiyorum.
Çok güzel bir konuşmaydı ya.
Çünkü muazzam bir ruhu olan, çok iyi yazan bir insan her şeyden önce. O tip konuşmalarda, özellikle spontane konuşmalarda da üstüne yok diyebilirim. Yani çok hayranlıkla izliyorum. O günde hayatımda benimle ilgili söylenmiş en güzel lafları bir araya getiren paragrafı galiba o kurdu.
Şimdi nasılsınız şu anda? Yani hep böyle bir zaman zaman şey olur ya böyle, şimdi ikiniz de çok böyle üst düzey ünlüsünüz artık. Yani Türkiye'de artık herkes ünlü ya abi. Yani Instagram hesabı olan herkes ünlü artık yani.
<laughs> Doğru.
Ama hani şimdi artık sizin ünlülük düzeyiniz bambaşka bir ünlülük düzeyi. Nasılsınız? Herkes evliliğinizi şu an dışarıdan böyle maşallah diyerek takip ediyorlar ama seni burada bulmuşken magazinci arkadaşlar da biraz haber çıkarmak zorundayız tabii, takdir edersin ki.
Evet, <laughs> kıyak yapalım. <laughs> Çok, çok iyiyiz. Keyfimiz yerinde.
Oh ne güzel.
Beraber üretiyoruz. Artık bazı şeyleri geçtik. Birbirimizi anlıyoruz. Sahip çıkıyoruz. Destekliyoruz. En iyi arkadaşım oldu. Yani zaman içerisinde, gün içerisinde hep beraberiz. Her an ilişkimiz sürekli sıcak ve aşık seviyesinde. Onu öyle tutabilmek de çok zor. <clears throat> Özellikle iki ünlünün olduğu, iki ünlü demek, iki marka demek, iki marka demek, ekibiyle, stratejisiyle bir sistem demek, bir ekonomi demek vesaire.
Tabii.
Zaten iki tane büyük starın yan yana gelmesine de Amerika'da biraz power couple diyorlar. Onun yönetimi sanki bambaşka bir marifetmiş gibi sanki. Biz bunu çok güzel ayırt ettik, iyi güzel idare ediyoruz. Şimdilik müthiş gidiyoruz yani. Egolarımızdan ayrılmış bir şekilde.
Oh maşallah diyelim.
Yani Kenan ve Beren olarak takılıyoruz.
35'in ya 35-30 yılı geçmiş. Bir geçen iki sene önce Yaparım Bilirsin'in 30. yılıydı. Şimdi onun 32. yılı albümün.
Evet.
Ama bir de onun önü sahne var. Onun önü yani Kenan'ın müzikal hayatının başlangıcı var. Ona 35 sene der miyiz?
Ya aslında utanmasam 45 diyeceğim de. Çünkü 5 yaşında konservatuara başladım yani.
Ya yok artık sen de deme onu da, o kadar değil ya.
<laughs> Hayır çünkü şöyle müzik hayatım benim resmen 45.
Yok yok ama yani sahnelere çıkmak artık işte ufak ufak kendi şarkılarını yapmak, şarkılar söylemek 35.
<laughs> Evet. 35 sene.
35 yıl herhangi bir işi yapmak için çok zor. Kaldı ki bir popstar olacaksın, sürekli üreteceksin. Bunun bir sürü stresli tarafları var, kendi özel hayatın var, bir sürü şey daha var. Hiç yorgun hissetmiyor musun kendini ya?
Yorgun hissetmiyorum. Tam tersi ilginç bir şekilde hani belki yaşla ilgili bilmiyorum ya da kendi içimdeki bir şu anda bulduğum aşk ve başarı sarhoşluğunun birleştirdiği bir karmadan dolayı kendimi böyle yolun yarısındaymış gibi hissediyorum. Daha yeni başlıyormuş gibi hissediyorum. Biraz unutkan bir insanım. Unutmayı seviyorum. Yani yakaladığım başarıları da, küstüğüm insanları da unutarak bazı dertlerden kurtuluyorum. Ve bugüne kadarki tecrübelerimin hepsi zaten yanıma zaten kar. Ama her günde yeni baştan başlıyormuşçasına her şeyden yeniden etkileniyorum. Her şeyden yeniden kırılıyorum. Her şeyden yeniden birleşiyorum falan. Hep böyle bir olduğum yerde tekrar doğuş gibi bir şey hissediyorum. Hiç sporumu yapıyorum, yemeğime dikkat ediyorum. Eskisi gibi çok böyle geceleri gezmeler falan da kalmadığı için biraz daha düzenli bir hayatım var. O yüzden herhalde formum da çok yerinde. Kendimi hem genç hissediyorum hem de daha yapacak çok şeyim varmış gibi. Daha en iyi şarkımı yapmadığımı düşünüyorum. En ilham verici klibimi daha çekmediğimi düşünüyorum. En güzel, en özel, belki en büyük konserimi hani hafızalara kazanacak daha, çünkü neler yaşayacağımı bilmiyorum. İşimizdeki mucizeler beni o kadar şaşırtıyor ki her an neler olabileceğini hiç kestirmek mümkün değil. Bu iş öyle bir iş. Herhangi bir şarkı sizin hayatınızı değiştirebilecek kadar güçlü olabiliyor. Bizim işimiz öyle bir iş. Onun için bu yani sağlığı işle birleştirince aslında mucizelere açık ve her gün aynı enerjiyle tekrar yeniden başlayacak bir kuvvet hissediyorum ve hiç yorgun değilim.
Ne süperstar ne megastar, hiçbir şekilde bir isim konmadı Kenan Bey'e. Ama en az onlar kadar, hatta kendisine göre çok daha fazla büyük şarkılar yaptı. Hiç böyle bir şey oldu mu ya? Gerçekten sana mesela böyle bir şey söylenmedi hiç. Ne imparator oldun, ne süperstar, ne megastar ama bir yandan 400 şarkı ve inanılmaz bir kariyer.
<laughs> İmparator iyiymiş. Ya hep bir Kenan'ın sahnesi iyidir var. Tamam, sağ olsunlar.
Bak ben söyledim sana sınırları. Sen götür bunu, ben söyle. Senin ekibe yaz. Kenan'ın yaptırı olmaz yeter vallahi.
<laughs> Bir de bir ara şey çok dendi. Ailenizin sanatçısı. Galiba Cem Özer yerleştirdi.
Ha.
Emin değilim ama o zaman öyle bir şey oldu.
Hatırlamıyorum onu.
Başlıklarda falan yazıyordu. Çünkü böyle annesiyle gelen kızlar konserlerde birkaç gazeteci arkadaşım öyle haberler yaptılar hep. Ailenizin sanatçısı, ailenizin sanatçısı diye. Ama çok da yerleşmedi o herhalde.